Ey insan! Hiç fark etmez misin? Dünya çakıllarla döşenmiştir. Dünya tikenlerle döşenmiştir. Emin olun, dünya güllerle döşenmemiştir. Güllerin altındaki dikenlerle döşenmiştir. Ey insan! Sanma ki dünya bir cennet. Sanma ki dünya ne sana ne bana kalır. Dünya fani, ölüm ani ve ölüm gelmeden önce ölünüz diyor. Yani bizler ölüm gelmeden önce ölmek için öncelikle dikenler üzerinde, çakıllar üzerinde yürümeyi becerebilmemiz lazım. İnsanoğlu neden unutur acaba şu dünyaya neden geldiğini? Sanar ki dünya ebedi, ölüm hiç olmayacak. Ama bilir ki ölüm vardır, çünkü gidenler geri gelmiyorlar. Ve eğer şu dünyada sınırsız bir hayat olsaydı, o sınırsız hayat peygamberlere verirdi. Yani dünyada hiçbir dert, hiçbir tasa, hiçbir canlı kalıcı değildir. Unutmayın, dünyanın hiçbir parçası da ebedi değildir. Çünkü Allah yeri ve zamanı geldiği vakit dünyayı yerle yeksan edecektir. Evet, bizler şu dünyada öncelikle sınırsız mutluluk diye bir şey yoktur. İnsan kederlerin içinde, acıların içinde mutluluğu bulabilmelidir. Mutluluk dediğiniz şey bir insana yaptığınız en ufak bir iyiliktir. Evet, bir yetimin başını okşamaktır insanın, affedersiniz, mutlu olduğu an. Yani bizler mutluluk deyince niçin dünyada mal, mülk, ya bunların hiçbiri elinin altında bulunsa da senin değildir. Malın ve mülkün sahibi olan Allah'tır. Ve sen elinin altındakini eğer Allah yolunda kullanmıyorsan onun hesabını vereceksin. Evet, bu kadar içerleyip de dünyaya bu kadar bağlanıp da ben neden şu durumda değilim, ben neden bu benim elimde yok, neden bunlar böyle deyip hep kafanızı yukarı kaldırıyorsunuz? Hiç aşağı bakıyor musunuz? Ey insan, iyi düşün. Ölüm var, ölüm hak ve dünya fani. Ne durumda olursan ol sen imtihandasın. İster fakir, ister zengin. Sen içinde bulunduğun yerde ve zamanda ve o anki durumla imtihandasın.